Senin için ben hayatımı mahvettim. Şimdi sana nasıl, nasıl kahpederim? Seni ben canımdan çok sevmiştim. Ben senin kadar aşağılık değilim. Senin için ben hayatımı mahvettim. Şimdi sana nasıl, nasıl kahpederim? Seni ben canımdan çok sevmiştim. Ben senin kadar aşağılık değilim. İnsan hiç sevdiğine kahpeder mi? Nasıl bir hale düşürdün böyle? Oysa ki seni ben çok sevmiştim. Ben senin kadar bir tanem aşağılık değilim.